Yeni bir kutu açılış videosuna hepinize tekrardan merhaba. Bugünkü videomuzun konuğu Samsung'un bu koca oğlanı. Modelimizin adı Galaxy Tab S dokuz F E Plus. Şimdi neden Plus? İki versiyonu var. Bir tanesi düz F E, bir tanesi F E Plus. Aralarındaki farklar çok fazla bir şey yok aslında. Ekran boyutu, ekran çözünürlüğü, batarya farkı, arka taraftaki ikinci bir kamera. Düz S dokuzlardan ne farkı var? Samsung ara ara çıkarıyor. S yedi F E de vardı. S sekizde S geçildi. Bunda tekrardan S dokuzda tekrardan geri geldi. E geçenlerde zaten S yirmi üç F E çıkmıştı. Ana modelin hatlarını taşıyan ama özelliklerinin biraz kısıldığı, kırpıldığı daha uygun fiyatlı bir model. S yedi F E ile karşılaştırdığımız zaman boyutları aynı, tasarımı değişmiş, işlemcimiz değişmiş, ufak tefek detaylar var, ekranımız değişmiş, yeni bir model. Çok da farkları yok aslında, hemen hemen aynılar. S yedi F E Snapdragon işlemciyle geliyordu. Bu arkadaş Exynos'ta geliyor. Teknik detaylara baktığımız zaman on iki nokta dört inçlik iki bin beş yüz altmışa bin altı yüz piksellik T F T bir ekran bizi karşılıyor. altı yüz nitlik bir parlaklığa sahip, Gorilla Glass beş ile korunuyor. Ekranımız da doksan hertz. Samsung'un kendi ürettiği Exynos bin üç yüz seksen işlemcisiyle geliyor. sekiz gigabayt RAM'imiz var. yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir depolamamız var. bir terabayta kadar da micro S D kart desteği sunuyor. Bataryamızı söyledik zaten. on bin doksan miliamperlik bir bataryamız var. Bataryayı kırk beş wattlık hızlı şarjda doldurabiliyorsunuz. İki tane arka kameramız var. Bir tanesi ana kameramız, bir tanesi de ultra geniş açılı kameramız. dört K otuz F P S, bin seksen otuz F P S video çekebiliyoruz. Ön kameramızda on iki megapiksel, bin seksen otuz F P S videolar çekebiliyoruz. Bu kısmı yeni ekliyorum. Videoyu bitirdikten sonra fark ettim. Size de şöyle göstereyim. Arka kamerada Full H D otuz bir de H D otuz var. Yani arka kameramızda dört K yok. Ön kamerayı çevirdiğimizde burada ben varım. Burada Full H D'ye geliyoruz. Sadece ön kameramızda dört K otuz F P S var. Şöyle göstereyim size de. Ön kameramızın ayarlarına girdiğimiz zaman video sabitlememiz çalışmıyor. Ama arka kameraya geldiğimiz zaman arka kameramızda bir video sabitlememiz var. E I S'imiz var. O I S yok. Bunu söyleyeyim dedim. Wi-Fi altı ile geliyor. Bluetooth beş nokta üç desteğimiz var. altı yüz yirmi yedi gramlık bir ağırlığı var. I P altmış sekiz sertifikamız var. Suya ve toza karşı dayanıklı. S yedi modeliyle karşılaştırdığımız zaman zaten S dokuz F ile S yedi F E fiyatları hemen hemen aynı. Yakınlar bayağı birbirlerine. Farklılıklara baktığımız zaman ekran daha farklı. doksan hertzlik bir ekranımız var. Renk doygunluğu bu modelin daha yüksek. İşlemcilerimiz farklı. Bu modelde Exynos bin üç yüz seksen var. Tab S yedi F E'de Snapdragon yedi yüz yetmiş sekiz G vardı. Gündelik kullanım için, film, dizi izlemek için ya da öğrenci, öğretmenseniz notlar almak için fazla bir oyunluk yanı yok aslında işlemci kısmına bakarsak. Şöyle yavaştan kutuyu açalım. Kutunun ön kısmında görmüş olduğunuz gibi tabletimizin kendisi var. Kutu içeriğine baktığımız zaman kalemimiz içerisinden çıkıyor. Tabletimiz, bir adet de Type-C'den Type-C kablomuz var. Maalesef ki adaptörümüz çıkmıyor. Yan taraflarında bir şey yok. Burada zaten model adımız var. Üst kısmında seri numaramız falan var. Bendeki siyah modeli, dört tane rengi var. Yeşil, pembe, beyaz, siyah. Bu yeni nesil Samsung'un kilit sistemi var bunlarda. Bunları bir açalım.
Ürünü Amazon'dan satın aldım. Bayağı hızlı geldi. Bakalım şöyle kutuyu koyalım da düşürmeyelim şimdi. Yapışmış, şunu alalım. Tabletimiz bizi bu şekilde karşıladı. Kendisini bir içinden çıkaralım. Bir kenara koyalım. İçeriğimize bakalım. Kalemimiz direkt bizi burada karşıladı. Kalemimizi bir kenara alalım. Kutu içeriğine devam edelim. Burada büyük ihtimalle şarj kablomuz olabilir. Aynen. Type-C'den Type-C'ye. Normal telefonlardan çıkan olabilir diyecektim ama bu kırk beş wattlık model. Vallahi yirmi beş wattlık mı çıkıyor? kırk beş wattlık mı çıkıyor? üç amper değil de beş amperlik kablo, hiçbir fikrim yok. Buna bakarız. Devamından da burada bir sim tepsisini çıkarmak için iğnemiz çıkıyor. Başka da içerisinde zaten kullanma kılavuzları falan var. Onlar da pek bizi ilgilendirmiyor. Şimdi kutu içeriğimiz böyle. Kutuyu bir kenara alalım. Tabletimiz, kalemimiz, bunları da kenara alalım. Tabletin şu etrafındakini çıkaralım. Arkasında böyle bir kısım yapmışlar. Buradan tutup normal bir bant açar gibi açabiliyorsunuz. Ama yırtılıyor. Yapacak bir şey yok o kadar da artık. Şimdi tabletimizi şöyle alalım. Arka kısmı bizi karşıladı. Ön kısmı burada. Oldukça büyük. Aslında büyük de değil. Dev, dev gibi bir tablet var şu an karşımızda. Arka kısmına bakalım şöyle. Burada Sound by A K G yazıyor. Hoparlörümüz zaten Samsung'un kendi markası A K G tarafından yapılıyor. Tipi falan çok hoş. Arka kısmımız alüminyum. Üst kısmına baktığımız zaman burada bir adet mikrofonumuz. Sol üst kısmında bir adet hoparlörümüz. Alt kısmına baktığımız zaman sağ üst bir adet daha hoparlörümüz. Ortada da bir şarj girişimiz var. Üst kısmı bu şekilde. Kapama açma tuşumuz, ses kısma tuşumuz, iki adet mikrofonumuz. Burada da sim girişimiz var. Şöyle kaleme de bir bakalım. Normal Samsung'un kalemlerinden. Made in Vietnam yazıyor. Tuşumuz var. Uç çıkmadı içerisinden. Yedek uç. Tabletimizi açalım. Kurulumlarını yapalım bir. Yükleme ekranı geldi. Çerçeveleri oldukça kalın. Daha ince olabilirdi aslında. İnce çerçeveye alıştıktan sonra <laughs> kalın geliyor göze. Devam diyelim. Şöyle bir bakalım. Şimdi şifreleme kısmında yüz tanıma, parmak izi. Bunlara bir bakalım. Hızları nasıl? Doğru düzgün çalışıyor mu? Parmak izi ekleyelim ilk önce bir. Şöyle bir desen yapalım. Parmak izimiz üst kısımdaki kilit simgesinde. Şimdi tabletimizin kurulumları yapıldı. Arkada indireceği uygulamaları falan indiriyor. Şöyle ekrana baktığım zaman ekran çok hoşuma gitti. Cidden çok güzel duruyor. Canlı duruyor. Yani çok hoşuma gitti ekran. Şu an bir tık kasabilir. Zaten daha cihaz yeni açıldı. Güncelleme falan indiriyor. Arka tarafta daha kurduğu şeyler var. Bir kurulumları bitireyim. Daha sonrasında videoya devam ederiz. Şimdi güncelleştirmeleri falan yaptım. Tableti tekrardan alalım. Parmak izi yapmıştık. Parmak izine şöyle bakalım. Üst kısımdaki bu kapama açma tuşunda. Öyle basabilirsem. Yani parmağınızı doğru tuttuğunuz zaman açıyor. Zınk diye. Tabii benim yaptığım parmak izi okutması da pek sağlıklı değildi. Bastım bastım geçtim, pek bir şey yapmadım. Hızlı açıyor ama. Bir de parmak izinin yanında yüz tanıma yapalım. Tabii bunu yakın tutsak daha iyiydi aslında da. Şöyle bir kapatalım, açalım.
Güzel. Şöyle bir tık daha aşağıdan tutsak. Mesela şöyle dursun. Açıyor ya. Yani şu an olduğum yerde duruyorum. Azıcık kaldırdım. Açıyor ya bayağı. Şu direkt bana baksın mesela. Bak şu an <laughs> kameranın arkasında görmedi. Şu yüzümü gösterdim şimdi. Açtı. Ya güzel bence, hızlı açıyor. Şöyle bir parlaklığa falan bakalım. Şu an yarımdaymış. Tabii pek belli olmaz. Çünkü kamera kısacak otomatik olarak da. Şöyle göstereyim. Oldukça parlak ya, güzel. Yani güneşin altında görürsünüz rahat ekran. Onda bir sıkıntı olmaz. Bir de şöyle bir YouTube'a girelim. Sesine falan bakalım. Tablette herhangi bir uygulama açtığınız zaman alt kısım otomatik olarak bilgisayardaki gibi oluyor. Hani istediğiniz programı buradan basıp direkt ona geçiş yapabiliyorsunuz. Atıyorum sağ tarafta açık uygulamalar var. Sol tarafta normal uygulamalar var. Ben şu an kameradayım. Önceki açtığım uygulamaya direkt geçebiliyorum. Güzel olmuş. Direkt bilgisayar gibi kullanabiliyorsunuz tableti. Şu an bir müzik açalım. Sesi gayet yüksek. Kötü değil. Hani güzel aslında ama böyle bir boğuk gibi geldi bana sesi. Hani tam net değil. Bir boğukluk var gibi. Çok tatmin etmedi beni ama yeterli. Şimdi şu kaleme de bir bakalım. Ne gibi özellikleri var? Kalemimiz normal Samsung'un kalemlerine benziyor. Üst kısmında bir adet tuş var. Şöyle bir kalemi üstüne getirdiğiniz zaman otomatik algılıyor. Zaten bir nokta çıkıyor. Kenarda da kalem işaretimiz çıkıyor. Üzerindeki tuşu mesela buna basmak yerine direkt ekrandayken bastığınız zaman yine bu kısım açılıyor. Burada hızlı şeyler yapabilirsiniz. Mesela not alabiliyorsunuz. Akıllı seçim dediği buradan herhangi bir kısmı seçim kısımları geldi. Mesela normal sadece ben bu kısmı istiyorum. Bunun ekran görüntüsünü falan alabiliyorsunuz. Ya da bunun içerisindeki metnini çıkarabiliyorsunuz. Bundan bir geri çıkalım. Bizim şu an amacımız yazı yazmak. Not oluştur diyelim. Not defterimiz geldi. Not defterini büyütelim. Şuraya bir yazı yazalım. Şimdi bu üzerindeki tuşun bir olayı da siz yazınızı yazdınız. Bunu silmek istiyorsunuz. Buradan gelip de hani silgiyi bas tekrar al yapmak yerine tuşa basılı tuttuğunuz zaman otomatik silgi oluyor. Tabii siz bunu özelleştirebiliyorsunuz. Bu tuşa ne atamak istiyorsanız onu atıyorsunuz. Bunun kendi özellikleri falan da var. Şu an bende bu silgi olarak çalışıyor. Bir de şöyle bir şey var. Elinizi üzerinize koyduğunuz zaman algılamaz. Hani şu düzlemesine koyduğunuz zaman bir şey olmuyor genelde. Ama bazen sıkıntılar çıkıyor. O yüzden ilk önce kalemi üzerine getirin. Nokta çıktıktan sonra elinizi üstünüze koyarsanız tablet elinizi algılamaz. S yirmi bir Ultra'da kullanmıştım kalemi. Daha büyük ekran olduğu için bir de ilk defa kullanımına çok garip geliyor yazı yazması. Ama keyifli. Hani kalemi üstüne vurduğunuzda böyle bir takılma ya da bir sürtünme gibi bir şey yok. Kalem kayıyor gidiyor üstüne. Yazımı kolay, güzel. Tabii alıştık sıra daha rahat gelir tablet. Ben ilk defa yazı yazdığım için <laughs> çok çirkin oldu yazı. Şöyle normal baktığımızda da başka bakmadığımız kamerası kaldı. Hani genel olarak tablet kamerası. Işıkta yine performansı güzel ama düşük ışıkta tabii ki ne de çok aman aman bir şey beklememek gerek. Şöyle bir depolamaya girelim bakalım ne kadar yer kaplıyor. Depolamamızda ne kadar yer var. Şu anda kullanılan yüzde yirmi iki, yirmi dokuz gigabaytını kullanıyor. Sistemimiz yirmi beş gigabaytmış. Burada gelişmiş kısımda S Pen falan var. Şunlara bakalım. Burada temassız işlemler var. Bu bizim kalemimiz için değil. S Pen Pro Kendi kalemi özel olarak satın almanız lazım. O kalemde farklı farklı özellikler var onlar için. Temassız kısa yol, bu şu kısımdakileri özelleştirmeniz için normal kompakt yaparsanız sadece simgeler gözükür. Standart yaparsanız bütün isimleri falan gözüküyor. Buraya istediğinizi ekleyebilirsiniz. Uygulama falan da ekleyebilirsiniz. Direkt bu kalemi geldiğiniz zaman tuşa bastığınız sıra buradaki yani uygulamayı direkt açabilirsiniz. Şöyle kalemin güzel özelliği de var. Mesela buraya geldik, basılı tuttuk. Burada bir imleç çıktı. Bu kısımdan böyle istediğiniz şekilde seçebiliyorsunuz. Ben bunu seçtim. Kopyalayıp paylaşıp istediğinizi yapabiliyorsunuz. Yani fare olarak da kullanabiliyorsunuz bir nevi. Şu kalemi de bir tabletin arkasına takalım. Kameraların altına geliyor zaten, buralara koyduğunuz zaman olmuyor ama buraya geldiği zaman otomatik kendisi takıldı. Şöyle bakalım. Kolay kolay düş yok düşmüyor ya. Bunu düşürmeniz çok zor. Kalem düşmüyor. Şu an şarjımız kırk sekiz. Tableti kurduğumuz üzerinden bayağı bir zaman geçti. elli altı ile mi elli sekiz ile mi ne açmıştık yanlış hatırlamıyorsam tableti. Daha tabii yeni. Güncelleştirme falan yapmamız lazım. Daha çok güncelleştirmeleri falan filan var. Bu tablet de yeni açıldığı için bir müddet sonra oturacak bataryası. Daha da uzun gider. Ama şarjı güzel gidiyor bence şu anlık. Aklıma gelenleri gösterdim. Yorumlarda aklınıza takılan bir kısım varsa sorabilirsiniz. Videoyu da burada kapatalım. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Beni desteklemek isterseniz de kanala abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.